Ah, Monopoly Meydanı. İş dünyasının kalbi burada atıyor.
Max, seni burada göreceğimi tahmin etmiştim. Yeni projeler peşinde misin yoksa sadece rakiplerini mi gözlemliyorsun?
Vicky, her zaman olduğu gibi ikisi de. Ancak bugün burada olmamızın başka bir nedeni var.
Herkesi burada görmek harika. Monopoly Metropolü her zaman sürprizlerle dolu.
Şehir, finansal zekamızı test etmek için mükemmel bir yer. Ne dersiniz? Biraz rekabet ruhunu canlandıralım mı?
İşte bu, bir oyun öneriyorum. Monopoly metropolünde kim en hünerliyse o kazansın. Strateji, zeka ve azim gerektiren bir rekabet.
Oyun dedim mi içerim. Bakalım bu meydanda kim gerçekten hünerli?
Ben de varım. Yolculuklarım bana her zaman yenilik getirdi. Burada da fark yaratabilirim.
Oyun ne kadar karmaşık olursa o kadar iyi. Ben de bu meydan okumaya hazırım. Haydi başlayalım.